Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç M'ın gerçek oluşunu mu ol, olmamasını mı gö- göreceğiz arkadaşlar. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Ben de eskiden sizin gibi inanıyordum buna. Ama artık güvenmiyorum. Din hocasına sordum, zaten öyle bir şey olması mümkün değil arkadaşlar. Şeytan üç M'de biliyorsunuz ki donanmış, kurtulmuş, bir şeyler gelmiş. Bu da bu da bu da. Bu teoriyi ortalığa yayan arka gerizekalı arkadaşıma inanmayın. İçiniz rahat olsun. Asla böyle şeylerden korkmanıza gerek yok. Kanalda abone olduysanız böyle bilgiler size vereceğim. Yani böyle şeyler için rahat olsun. Gece de korkmayın, bazen böyle sesler duyabilirsiniz. Onlar sadece beyninizin size bir yanıltması. Eğer bu şey canavar gibi bir şeyler görürseniz de bu da sizin gözünüzün sizi yanıltması olacak. Yani böyle şeylere inanmayın. Çünkü bunlar gerçek değil. İnanmayın. Çünkü içiniz rahat olsun.